Selamlar hobi dostları. Hobi Kafası kanalına hoş geldiniz. Yavaştan kahve serüvenine dalış yapacağız. Kahve hobisine giriş yapacağız ve gerekli olan ekipmanları sizlere tanıtacağım. Kahve bir hobi mi? Evet, bence kahve bir hobi. Hele özellikle böyle bir manuel espresso kahve makinesi setup'ı ile birlikte yaptığınız kahve bir hobiye dönüşüyor. Daha sonrası da bir tutkuya dönüşüyor. Tabii otomatiklerden hiç bahsetmiyorum. Otomatik kahve makinesiyle yaptığınız kahveler bir hobi tarafı yok. Burada her şeyi biz kendimiz müdahale edebildiğimiz için manuel ismi üzerinde zaten bu bir hobi oluyor ve hobi oyuncakları çok var. Yani kahve demleme ekipmanları arasında hani gereksinimlerin dışına çıkarak hobiye dönüştürebileceğiniz ya oyuncak gibi düşünün. Bir oyuncak aparatları çok var yani. Çok keyifli şeyler yapabiliyorsunuz ve keyifli aksesuarlar alabiliyorsunuz. Ama başlamak için öncelikle neler lazım? Simple bir geçiş yapalım. Öncelikle manuel bir espresso kahve makinesine ihtiyacımız var. Manuelden kasıt nedir? Yani bu düğmeye bas, otomatik olarak su sıcaklığını ayarlasın, işte ne istiyorsam latte veriyor falan filan değil. Burada biz espressomuzu alıyoruz. Önemli olan espressoyu yapmak. Ondan sonra süt köpürtmek istiyorsak, latte yapacaksak mesela, cappuccino yapacaksak buhar çubuğundan sütümüzü köpürtüyoruz. Birinci olarak espresso kahve makinesi dedik. İkinci olarak çekirdek kahve aldığımız için bir kahve öğütücüsüne ihtiyacımız var. Çekirdek kahve öğütücüsüne ihtiyacımız var. Daha sonrası öğüttüğümüz kahveyi tartmak için hassas bir tartıya ihtiyacımız olacak. Sonra portafiltre içerisindeki kahveleri, öğütülmüş kahveleri düzlemek için bir düzleyiciye ve daha sonrasında bir tampere ihtiyacımız olacak. Bunları da bir tamper matı üzerinde yapıyoruz. Kauçuk bir şey. Burada bir farklı bir çeşidi de var. Ben bunu öğütücünün altında kullanıyorum. Ve tabi latte, cappuccino gibi süt bazlı içeceklerde ise sütü köpürtmek için bir sütlüye ihtiyacımız olacak. Ve daha sonrasında çıkan pakı buraya atmamız için neye ihtiyacımız olacak? Bir atık kabına. Buna neden ihtiyacımız var? Ben çöpe dökerim diye düşünecek olursanız burada basınçlı su geldiği için basınç bu kahveyi şu hale getiriyor. Bunu da biz bu şekilde vurarak atıyoruz. O yüzden buna da ihtiyacımız var. Buraya hiç girmiyorum. Bu rinser. Bu ilerleyen videolarda anlatacağım. Bu biraz lüks kaçıyor sevgili dostlar. Genel olarak bize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça ürün lazım bu hobiyi evde gerçekleştirebilmek için. Tabi birazcık pahalı bir hobi ki diğer aksesuarlara da geçtiğiniz zaman aman aman aman. Burada da Genelde makine ile beraber gelen single portafiltremiz var. Bu da hobi olarak en sevdiklerimizden naked portafiltre. Bunun içine sepet koyuyoruz. Burada neyimiz var? Onu görmeniz lazım. Benim kaşığım. <laughs> Gülen suratlı kaşığım. Ve tabii yaptığınız bu güzel kahveleri, espressoları içebilmeniz için fincanlara ihtiyacınız var. Bu fincanlar da başlı başına bir konu aslında. Onları da keyifli içebileceğiniz ve et kalınlığı fazla olan fincanlar var. Onları da ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda anlatırım. Şimdi dostlar, bu ekipmanı aldık ve hobimize başlayacağız. Kısaca nasıl, ne gibi işlemler yapmamız gerektiğini bir anlatayım. Şimdi öncelikle bir çekirdek alıyoruz. Tabii öğütücümüzün ayarları gerekiyor. Öğütücü ayarları da bunu da ilerleyen zamanlarda anlatayım. Çünkü bu çok kafa karışıklığına sebep olabiliyor aslında. Ama genel şeyi anladıktan sonra aslında çok da karmaşık olmadığını anlayacaksınız. Çekirdek kahvemizi döküyoruz içine. Biz buna hopper diyoruz. Hopper'ın içine döküyoruz. Ondan sonra burada ayarı var. Fine inceye doğru, öbürküsü de kalına doğru. Biz genelde espressoyu nasıl söyleyeyim, filtre kahveden daha da inceye çekiyoruz. Yani filtre kahve hepiniz içmişsinizdir, görmüşsünüzdür de. Ya da French press gibi düşünün. Oradaki kahveden daha ince hale getiriyoruz. Ondan sonra <clears throat> pardon, portafiltremizi alıyoruz. Bunun içine belli bir saniye, bunlar saniye ile çalışıyor. Tabii bunların artık gramajlı olanları da var. Bizim için önemli olan gramajı. Mesela biz 17, 18, 19 artık demleme reçetenize göre. Mesela bu 18'lik bir sepet 18 gram ayarladığınız zaman burada 18 veriyor. Bu öyle bir öğütücü değil ama bu saniye bazlı. Şimdi burada mesela 15 saniyede 18 gram kahveyi aldık diyelim. Buradan ayarlıyorsunuz. Önce darasını alıyorsunuz. Sonra kahveyi döküyorsunuz. Atıyorum 2 gram fazla geldi. Kaşıkla alıyoruz, atıyoruz. Ben buradan 2 gram fazla geldiği zaman tık biraz daha saniyeyi düşürüyorum. Diyelim ki bu ayarı yaptık. Şimdi bu ayara girmeyeceğim. Ondan sonra portafiltreyi alıyoruz buraya. Burada bir tepeleme öğütülmüş kahve oluyor. Bu öğütülmüş kahveyi bu şekilde kesilmiş, özel ayarlanmış düzleyici ile Portafiltrenin üzerine getiriyorum. Böyle yaptığım zaman burada bir düzlük oluyor. O tepe iniyor aşağı. Daha sonrası için kahveyi sıkıştırmamız gerekiyor. O yüzden de düz tamperi kullanıyoruz. Bastırıyoruz. Çevirdiğimiz zaman dümdüz bir kahve oluyor. Daha sonra bunu geliyoruz. Isınmış olan makinemizin bütün gruplarından su geçirmemizde fayda var. Buhar çubuğunu açıyoruz, bir ısıtıyoruz. Sonra vanasını açıyoruz ve buradan bir flash dediğimiz su akıtma yapıyoruz. Isınmış olan grubun içerisine portafiltremizi takıyoruz. Ondan sonra basıyoruz. Bunlar manuel olduğu için aslında demleme reçetelerinde şöyle bir durum var. 1'e 2 rasyosu gibi olduğunda, yani 30 saniyede bilmem kaç, işte bunlara çok girmiyorum şimdi. Yaklaşık 25-30 saniye içerisinde istediğimiz gramajdaki kahveyi alıyoruz. Bunlara takıldığınız noktada sıkıntı oluyor. Aa, diyorsun ki acaba bu söylenilen saniye içerisinde ben bu gramajı elde edemedim, kötü mü oldu falan. İlk başta bunlara girmemek lazım. İlk başta şuna dikkat etmek lazım. Buradan akan kahve böyle şuradan akan, pardon, şuradan akan kahve böyle foşur foşur akmaması lazım. Bir tabir var, fare kuyruğu gibi incecik akması lazım. Daha sonra pat pat içindeki pisliği attık. Sadece espresso içmek istiyorsanız espresso bardağınızı koyarsınız, espressonuzu içersiniz. Ama süt köpürtmek istiyorsanız bir sütlük alıyorsunuz. Sütünüzü dolaptan alıp döküyorsunuz. Burada da incelikler var. Süt köpürtebilmek de bunu soktum direkt böyle şey yaptım, ısıttım değil. Sütü krema haline getirmek için çok fazla köpürtmemek lazım. Yani böyle bir makro köpükler olmaması lazım. İpeksi bir kıvamı olması lazım. İşte tüm bu serüven, tüm bu macerayı keyifle içebileceğiniz kahveyi oluşturmakta kullandığınız zaman inanılmaz keyifli oluyor. Ve çıkan sonuçta tabi burada kullandığınız çekirdekler de çok önemli. Farklı farklı aromaları, farklı demleme reçeteleri kullanarak değişik aromaları da ortaya çıkartmanız mümkün oluyor. Deneysel birçok makine var. Yani Ön demleme, son demleme gibi değişik değişik ayarlar da var. Bunları da göstereceğiz, anlatacağız. Daha farklı makineleri de göstereceğim sevgili dostlar. Ama bu ilk videomuz olsun. Uzun ilk videomuz olsun ve eğer başlamayı düşünüyorsanız bir rehber olsun sevgili dostlar. Bir kardeşinizden, abinizden bir hobi tavsiyesi ve önerileri ve nasıl yapıldığını da ilerleyen videolarda göstereceğim. Daha yolun başındayız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Farklı hobiler de var dostlar. Farklı hobilerden de haberdar olmak isterseniz ve hatta sizin de ilgilendiğiniz veya ilgilenmeyi düşündüğünüz durumlar varsa, hobiler varsa bunları benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Şimdilik hobiyle kalın diyorum sevgili dostlar. Görüşmek üzere.
Hobi kafası.
Bay bay.
Hobi, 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 hobi kafası, hobi kafası, hobi kafası, hobi, hobi, hobi kafası.